Değerli öğrenciler, bu dersimizin konusu Osmanlı yükselme döneminin son dönemlerine damga vuran Sokullu Mehmet Paşa dönemi. 1564 ve 1579 yılları arasında Osmanlı Devleti'nde döneme ismini vermiş bir isimdir. Sokullu Mehmet Paşa'dan önce Türk tarihine damga vuran önemli vezirler vardır. Bunlardan bir tanesi İslamiyet öncesi Türk tarihiyle ilgili 2. Göktürk Devleti zamanındaki vezirimiz Tonyukuk. Kendisi devletin kurucusu Kutluk Kağan, peşine gelen Kapgan Kağan ve peşine gelen Bilge Kağan zamanının veziridir. Büyük Selçuklu Devleti zamanında Vezir Nizamül Mülk, Sultan Alparslan ve Melikşah dönemlerinde vezirlik yapmıştır. Sokullu Mehmet Paşa ise Kanuni Sultan Süleyman'ın son zamanı, Sarı Selim dediğimiz 2. Selim zamanının tamamını ve peşine gelecek olan 3. Murat devrinin de ilk yıllarında Osmanlı Devleti'nin başvezirliğini yapacaktır. O zaman Türk tarihinde 3 tane önemli vezir var bulundukları döneme damgasını vuran. Bunlardan birincisi Tonyukuk, ikincisi Nizamül Mülk ve üçüncüsü de Sokullu Mehmet Paşa. Sokullu Mehmet Paşa bir devşirmedir. Yani Hırvat kökenlidir. Kendisi Acemi olanlar ocağından çok zeki olduğu için Enderun Mektebi'ne yani saray okuluna geçerek eğitim görmüştür. Ve Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim ve 3. Murat dönemlerinde de başvezir yani Veziri Azam dediğimiz sadrazamlık makamına ulaşmıştır. Ve dönem içerisinde yaptığı işlerden sorumlu olduğu için de döneme kendi ismini vermiştir. Yani biz Osmanlı tarihini işlerken genelde padişah padişah işleriz ama Sokullu dönemi diye de ayrı bir dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü Sokullu Mehmet Paşa döneminde yaptığı her işin sorumluluğunu almıştır. Kendisine Sokullu ya da Sokollu denilmiştir. Rivayetlere göre işte Skoloviç kasabasında doğduğu için böyle söylendiği söyleniyor. Bir rivayete göre ise sarayda işte işleri yaparken yanına gelenlere gel bre sokul yanıma dediği için kendisini halk arasında Sokullu Mehmet Paşa denildiği rivayet ediliyor. Sokullu döneminin siyasi olaylarına bakalım arkadaşlar. Fetih hareketlerine bakacağız ve dersin sonunda da onun önemli kanal projelerinden bahsedeceğiz ve dersimizi sonlandıracağız. Birincisi Sakız Adası'nın fethi 1566 yılında arkadaşlar. Burada korsanlık yapan ve vergi ödemeyen Cenevizlilerin elinden Sakız Adası Kaptanı Derya yani donanma komutanı Piyale Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetlerince burası fethediliyor.
İkinci Selim zamanında gerçekleşen bir olaydır ve buradaki harita Piri Reis'in çizmiş olduğu haritadır ve Sakız Adası bugün İzmir'in Çeşme ilçesinin karşısındaki adadır. O zaman Sokullu zamanında biz Sakız Adası'nı Cenevizlerin elinden alarak Ege Denizi'ndeki Osmanlı egemenliğini pekiştirmiş oluyoruz. İkinci olay Sokullu zamanında meşhur Kanuni zamanında anlattığımız bir Habsburg İmparatorluğu vardı. Yani Alman İmparatorluğu ve Avusturya Krallığı. 1568 yılında biz Avusturya Krallığı ile bir Edirne Antlaşması imzalıyoruz. Kazançlı bir antlaşmadır. Kanuni zamanındaki 1533 İstanbul Antlaşması'ndaki maddeler geçerliliğini korumuştur. Ve 2. Selim zamanında imzalanan bir antlaşmadır. Hatırlayın arkadaşlar, 1533 İstanbul Antlaşması'yla Osmanlı padişahına denk sayılmıyordu. Yani Avusturya Arşidükası Osmanlı sadrazamına denk sayılıyordu. Siyasi bir üstünlük sağlamıştık. 1568 Edirne Antlaşması'yla da bu siyasi üstünlüğümüzü devam ettirmişizdir. Üçüncü olay Yemen isyanının 1570 yılında bastırılması ve Yemen'in ikinci defa fethedilmesi. Çünkü biz Yemen'i Hint deniz seferleriyle fethetmiştik. Osmanlı toprağı haline getirmiştik. Ama bölgede yaşayan Zeydilerin isyan etmesi, Mısır Beylerbeyi Sinan Paşa'nın bu isyanı bastırarak ikinci defa Yemen bölgesini Osmanlı egemenliğine katmasıyla sonuçlanmıştır. Ve bundan dolayı da Mısır Beylerbeyi Sinan Paşa'ya Yemen Fatihi unvanı verilmiştir. Ve bu olay yine 2. Selim döneminde gerçekleşmiştir. Dördüncü ve en önemli olaylardan bir tanesi 1570 yılında Kıbrıs Adası'nın fethi. Resimdeki harita yine Piri Reis'in çizmiş olduğu bir haritadır arkadaşlar. Kıbrıs Adası'nı Osmanlı Devleti Lala Mustafa Paşa önderliğinde Venediklilerden alacaktır. Kıbrıs'ın alınması Akdeniz ticaretinin ve Doğu Akdeniz limanlarının, yani mesela Mısır limanının özellikle kontrol altına ve güvenliğinin sağlanması demek. Yine 2. Selim döneminde gerçekleşen bir olay. Fakat Kıbrıs adasının alınmasıyla ilgili Sokullu Mehmet Paşa birazcık şüpheleri vardı. Hani buranın alınmasıyla bize bir Haçlı ordusunun gelebileceği endişesini dile getirmiştir. Fakat bunlara sebebiyeten de yine Kıbrıs adası Osmanlı tarafından fethedilmiştir. Ve bir yıl sonra İnebahtı Deniz Savaşı yaşanılıyor. 1571 yılında Osmanlı 1570'te Kıbrıs adasını fethetmesiyle beraber Avrupa'da Osmanlı'ya karşı bir Haçlı donanması hazırlanıyor. Ve bu hazırlanan donanma Osmanlı'nın İnebahtı'daki donanmasını geliyor yakıyor. Türk tarihinde Osmanlı'nın donanmasının yakıldığı ilk yer 1571 İnebahtı. Toplam 4 kere donanmamız yakılacak. İnebahtı'nda yakacaklar, Çeşme'de yakacaklar, Navarin'de yakacaklar ve en sonda Sinop'ta yakacaklar. Bu 4 donanma yakılmasının ilki 1571 yılındaki İnebahtı'ndaki Osmanlı donanmasının yakılması. Tarihi bir meşhur bir laf vardır Sokullu Mehmet Paşa'nın söylediği. <clears throat> Sokullu Mehmet Paşa İnebahtı'nda Osmanlı donanmasının yakılmasıyla şöyle bir şey söylüyor. Biz sizden Kıbrıs Krallığı'nı alarak kolumuzu kestik. Siz ise donanmamızı İnebahtı'nda yakarak sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen kol yerine gelmez fakat kesilen sakal gür bir şekilde yerine gelir demiştir ve yakılan donanmadan sonra Osmanlı o donanmadan daha büyük bir donanma kurarak denizlerdeki faaliyetlerine devam edecektir. Donanmamızın yakıldığı İnebahtı faciası 2. Selim döneminde gerçekleşmiştir. Haritaya bakacak olursak arkadaşlar, İnebahtı'nın bugünkü adı aslında ya da diğer adı Lepanto Limanı olarak da geçer. Mora Yarımadası'nın kuzeyinde, yani Yunanistan denilen topraklarda bulunan bir limandır. Ve buradaki Osmanlı donanmasını ne yazık ki Haçlı donanması imha etmiştir. Fakat Osmanlı Devleti bundan sonra tekrardan daha güçlü bir donanma kurarak denizlerdeki faaliyetine devam etmiştir. Altıncı konu başlığımız Tunus'un 1574 yılında fethi. Kaptanı Derya olarak Tunus'u alarak Osmanlı topraklarına katmıştır. Yine 2. Selim zamanında gerçekleşen bir fetih hareketidir. Ve haritadan bakacak olursak Kuzey Afrika topraklarının tam ortasında olan Tunus'u alıyorsanız siz artık Batı Akdeniz coğrafyasında güvenliğini sağlama noktasında elinize önemli bir üst elde ediyorsunuz arkadaşlar. Tunus'un alınmasıyla Batı Akdeniz'deki Osmanlı egemenliği pekişmiştir ifadesini kullanabiliriz. Yedinci maddemiz Lehistan'ın Osmanlı himayesine katılması 1575 tarihinde gerçekleşen bir olay. Haritaya bakacak olursak Lehistan, Almanya ve Avusturya dediğim Habsburg Hanedanlığı'nın kuzeyinde ve batısında yer alan ve bugünkü ismiyle Polonya, Litvanya topraklarına denk geliyor ve Baltık Denizi'ne kıyısı olan bir toprak parçası. Burada Lehistan kralının kendisinden sonra başa geçecek kişiyi belirlemeden ölmesi, yani veliaht bırakmaması ve Osmanlı'nın Fransa'nın desteğini alarak buradaki olaya müdahale etmesi üzerine ve Erdel Beyliği'ne, yani Erdel Prensi Baturi'yi buraya kral olarak görevlendirmesiyle artık 1575 yılında Lehistan toprakları Osmanlı himayesine geçiyor. Peki ne oluyor geçince?
Bakın arkadaşlar, haritaya bakacak olursanız Lehistan'ın Baltık Denizi'ne kıyısı var. Siz Lehistan'ın yöneticisi olarak Erdel Prensi Baturi'yi kral olarak orada seçiyorsunuz ve Lehistan'ı himaye altına alıyorsanız Osmanlı'nın otomatik olarak Baltık Denizi'ne de kıyısı olmuştur diyeceğiz. Lehistan bugünkü Polonya'dır arkadaşlar. Bu olay 3. Murat zamanında gerçekleşiyor. Hani demiştik ya, Sokullu 3 padişaha vezirlik yapıyor. Kanuni, 2. Selim ve 3. Murat dönemlerini kapsıyor. 8. konu başlığımız 1577 yılında Vadi-ü Seyil Savaşı. Bu savaşın diğer adı Üç Kral Savaşı olarak da bilinir. Çünkü burada bir Portekiz Krallığı var, bir Osmanlı Devleti var, bir de arkadaşlar Fas Sultanlığı var. Bu savaşta Osmanlı Devleti Fas Sultanlığı'yla ittifak yapıyor. Kime karşı bir ittifak yapıyorsunuz burada? Portekiz Krallığı'na karşı yapıyorsunuz ve bu savaşı kazanıyorsunuz. Ve Fas Sultanlığı Osmanlı'nın himayesi altına geçecektir Vadi-ü Seyl Savaşı'yla ve kralsız kalan, bu yapılan Vadi-ü Seyl Savaşı'nda da Portekiz Kralı öldürülecektir. Kralsız kalan Portekiz Krallığı'nın ise İspanya Krallığı tarafından himaye altına alındığını da biliyoruz. Yine 3. Murat zamanında gerçekleşen bir olaydır diyeceğiz arkadaşlar. Fas'a da bakacak olursak bakın bir ucu Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Demek ki Osmanlı Devleti Fas Sultanlığı'nı da himayesi altına almasıyla beraber artık Cebeli Tarık Boğazı'na ve Atlas Okyanusu'na kıyılarını ulaştırmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Bu buraya kadar gördüklerimiz Sokullu Mehmet Paşa döneminin siyasi olayları, fetih hareketleriydi arkadaşlar. Şimdi 3 tane bir proje var. Yani proje Sokullu Mehmet Paşa'ya aittir. Fakat başkaları gerçekleştirmiştir. Bunlardan birincisi meşhur Don Volga projesi. Şimdi arkadaşlar şu haritaya bakacak olursak bakın burada bir tane Don adında nehir var. Bir de Volga adında nehir var. Sokullu Mehmet Paşa Karadeniz'i Hazar Denizi'ne birleştirmeyi planladığı Don ve Volga nehirlerine bir kanal açma düşüncesi var. Şimdi tarih kitaplarında bunun sorusu hep gelmiştir. Bakın bir harita daha var burada. İki nehir birbirine en yakın olduğu yerden bir kanal açılacak. Otomatik olarak Karadeniz'deki donanmanızı Don Nehri üzerinden Volga'ya geçerek oradan da Hazar Denizi'ne geçerek donanmanızı Hazar Denizi'nde de kullanabileceksiniz. Büyük bir proje. Sokullu Mehmet Paşa'nın buradaki amacı bir. Özellikle şu bölgedeki İran devletiyle yapacağınız savaşlarda Karadeniz üzerinden Don Volga aracılığıyla Hazar'a indireceğiniz donanmadan yararlanmak. Yani İran seferlerinde donanmanın desteğini almak, bu bir. İkincisi, kuzeyden gelecek tehlike olan, hani burada bir Altın Orda devleti vardı, yıkılıp buradaki Rusların güneyi açılacaktı, yani Anadolu'ya gelmeye başlayacaklardı. Eğer Don Volga projesi gerçekleşirse otomatik olarak Rusların tehlike boyutunda gelişmelerine fırsat verilmeyecek. Bir üçüncü sebep ise eğer siz Don Volga aracılığıyla Hazar Denizi'ne ulaşırsanız, Hazar'ın doğusu Türk coğrafyası. Otomatik olarak Orta Asya'daki Türklerle de irtibata geçerek buradaki tarihi İpek Yolu ticaretini de etkili hale getireceksiniz arkadaşlar. Demek ki Don Volga projesinin üç amacı var Sokullu açısından. Bir, İran seferlerinde donanmayı kullanabilmek Hazar Denizi aracılığıyla. İki, Rus tehlikesinin büyümesini engellemek. Üç, Orta Asya'daki Türklerle ilişki kurarak İpek ticaretini eski boyutlarında canlılığına tekrardan kavuşturmak. Bakacak olursak bakın bu fotoğraf bugün Don Volga nehirleri üzerindeki o kanaldır. Bunu açmışlardır ama biz açmadık. Biz neden açamadık? Çünkü bir, Kırım Hanlığı yeterli desteği vermedi. İki, Ruslar engellemeye çalıştı. Bu sebeplerden dolayı Osmanlı Devleti Don Volga kanalını açamadı. Ama proje bizim. Kim açıyor arkadaşlar? Ruslar açacaktır. 1952 yılında burası açılıp kullanılacaktır ve Stalin zamanında, yani Sovyet Komünist Rus Devleti zamanında Lenin diye bir adam devleti kuruyor. Sonra Stalin denilen adam devletin liderliğini uzun süre yapacaktır. Stalin zamanında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Don Volga kanalını Ruslar açacaktır. Proje bizimdir ama başkaları gerçekleştirmiştir. İkinci proje meşhur Süveyş Kanalı projesi arkadaşlar. Yani Akdeniz'i şuradaki Kızıldeniz'e bağlama projesidir. Yine Sokullu'nun projesidir. Amacı coğrafi keşiflerle önem kaybeden Akdeniz'in tekrar önemli hale getirilebilmesi. Yani baharat ticaretinin tekrardan Akdeniz üzerinden yapılması. İkinci amaç ise arkadaşlar donanmayı, Akdeniz'deki donanmanızı açacağınız Süveyş Kanalı'yla Kızıldeniz'e ve orada aşağıda Hint Okyanusu'na ulaştırarak donanma desteğiyle oradaki Müslüman devletlere yardım götürebilmektir. Şimdi coğrafi keşiflerden bir bahsedelim arkadaşlar. Eskiden şuradaki Hindistan üzerinden mallar Akdeniz limanlarına gelir. Akdeniz'de de deniz ticaretiyle Avrupa'ya götürülürdü. Ama Osmanlı bu Mısır bölgesini ele geçirdikten sonra Avrupalılar yeni ticaret yolları arayışı içerisine girdi ve coğrafi keşifleri gerçekleştirdi. Ve bakın şu aşağıdan Afrika'nın güneyinden Ümit Burnu üzerinden artık Hindistan'a gittiler. Biz de burada şunu düşündük. Eğer Süveyş kanalını açarsak mesafeyi kısaltırız. Şu uzun mesafeyi kullanacaklarına gelip şu kısa mesafeyi kullanırlar diye düşündük. Açsaydık da başarılı bir proje olacaktı. Çünkü bakın Afrika'nın güneyinden giden yol ortalama 16.000 kilometre. Ama Süveyş kanalı üzerinden eğer böyle bir yol yapılırsa 10.000 kilometre. Yani 6.000 kilometre mesafeyi ne yapıyorsunuz burada? Kısaltıyorsunuz. Proje bizim ama 1869 yılında Fransız şirket tarafından bu kanal açılacak ve yapılacaktır. Ve daha sonra 1880'lerde İngiltere'nin Fransa'yı işgal etmesiyle beraber Süveyş kanalı İngiltere'nin kontrolü altına girecektir diyeceğiz arkadaşlar. Yine bir fotoğraf. Bugünkü Süveyş kanalından geçen devasa büyüklükteki gemilere bakın arkadaşlar. Ciddi anlamda Akdeniz ticaretini canlandırmıştır. Proje bizim projemizdir ama ne yazık ki Hristiyan devletler burayı açmıştır. Üçüncü proje Karadeniz Marmara Projesi. Şimdi arkadaşlar Sokullu Mehmet Paşa, burada İzmit Körfezi var. Şurada Sapanca Gölü var ve burada bir de Sakarya Irmağımız var. Sakarya Irmağı ve Sapanca Gölü arasına bir kanal, Sapanca Gölü ile de İzmit Körfezi arasına ikinci bir kanalı açarak Karadeniz'i Marmara'ya alternatif bir güzergahtan bağlamayı düşündü. Bakın bunu yapmasının en büyük amaçlarından bir tanesi de Karadeniz bölgesi ormanlık bir bölge ve siz o gün gemileri odundan yani ağaçtan yapıyorsunuz. Ve siz şimdi karayolu üzerinden ağaçları kesip İstanbul'daki tersaneye getirmeniz biraz zahmetli bir iş. Sokullu'nun buradaki en büyük amaçlarından bir tanesi de Karadeniz bölgesinde gemi yapımı için kullanılacak ağaçların ırmak üzerinden ve açılacak kanallar üzerinden Marmara'daki İstanbul'daki tersaneye ulaştırılmasıydı. Yine proje aşamasında kalmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Bir başka haritada işte Karadeniz'i Sakarya Irmağı üzerinden Sapanca ve İzmit Körfezi üzerinden Marmara Denizi'ne bağlama projesi yine Sokullu Mehmet Paşa'nın üçüncü projesidir. Sokullu Mehmet Paşa 1579 yılında vefat edecektir arkadaşlar. Ve Sokullu Mehmet Paşa'nın vefat etmesiyle beraber Osmanlı Devleti'nin yükselme devri sona eriyor. Artık Sokullu'nun ölmesiyle devletimiz duraklama dönemine geçecektir diyeceğiz arkadaşlar. Çıkmış sorulara bakalım. 98 yılında çıkan bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Sokullu Mehmet Ali Paşa'nın bu girişimiyle ulaşmak istediği amaçlardan değildir? Yukarıda Don ile Volga nehirleriyle ilgili bilgi vermiş. Yani Don Volga ile ilgili bir soru sormuş. Cevaplarda da değildir diyor. A şıkkı Karadeniz'i Hazar'a birleştirmek. Evet, Don ve Volga nehirlerinin amacı Karadeniz'i Hazar Denizi'ne birleştirmekti. B. Baharat yolunu denetim altına almak. Arkadaşlar oradan geçen yol İpek yolu. Baharat yolu Akdeniz'e gelen yoldu. Yani güneydeki yoldu. O yüzden cevap B şıkkı. Ama diğerlerine de bakalım. Orta Asya'daki Türklerle ilişki kurmak. Evet. Hazar Denizi üzerinden Türklerle ilişki kurmaya çalışıyorsunuz.
Doğuda ele geçirilen yerleri korumak, özellikle İran topraklarına işte bu Hazar üzerinden donanmanın desteğiyle operasyonlar yapmaktı. Bu da var. Rusya'nın Karadeniz'e ve Kafkasyalara inmesini engellemek de doğru bir bilgi. Don Volga'nın amaçları. Ama Don Volga'nın amacı baharat yolu değildir, İpek yoludur arkadaşlar. O zaman bu sorunun cevabı B şıkkı diyeceğiz. 2009'da çıkmış bir soru. Osmanlı Devleti Rusya'nın Türk İslam ülkelerine yayılmasını önlemek ve Türk dünyasıyla doğrudan ilişki kurmak için hangi projeyi yapmıştır? Yukarıda Töte, Don Volga, Korint kanalı var. Bunlardan Türk tarihini ilgilendiren özellikle Töte ve Don Volga'dır. Töte ise bir sulama kanalıdır arkadaşlar. Asya Hun Devleti zamanına kadar gider. Ama biz biliyoruz ki Sokullu zamanındaki Don Volga projesiyle Rusların aşağıya inmesi engellenmeye çalışılıyor. Türk dünyasıyla, Orta Asya'yla bağlantı kurulmaya çalışıyor. O zaman bu sorunun cevabı yalnız 2, yani B şıkkı. Sokullu Mehmet Paşa'nın gündemine getirdiği Don Volga, Süveyş, Haliç kanalı projelerinden hangileri Rusların güneye doğrudan genişlemesini engellemek ve Türk dünyasıyla ilişkileri geliştirmek amacıyla ilişkilendirilemez diyor. Arkadaşlar Don Volga Türklerle bağlantı kurmak, Rusların güneye inmesini engellemekle ilgili ama Süveyş ve Haliç kanallarının Orta Asya ile alakası veya Rusların güneye inmesiyle alakası yok. Yani 2 ve 3 ilişkilendirilemez. Sorunun cevabı o zaman E şıkkı diyeceğiz. Sokullu Mehmet Paşa'nın Don Volga nehirlerinin bir kanalla birleştirme projesinde amaçlarından hangilerinin gerçekleştirmek istediği söylenemez. 1. Rusların Karadeniz ve Kafkaslara yönelişini engellemek. Don Volga'nın en büyük amaçlarından biri Rusların aşağı inmesini engellemekti. Bu söylenir. O zaman A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı gitti. B ve E kaldı. Baharat yolu denetimi. Hayır, İpek yolu. İpek yolu demiştik arkadaşlar. O zaman 2'deki ifade söylenemez. Cevap da 2 olacak. Karadeniz ile Hazar'a bir kanal aracılığıyla birleştirmek de yine Don Volga'nın amacıydı arkadaşlar. 2 ve 3, 3'e de ulaşabiliyorum. O zaman bu sorunun cevabı B şıkkı. Baharat yolundaki denetimi arttırmak gibi bir amaç Don Volga'da yok diyeceğiz. Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın planlarından hangilerinin ticareti canlandırma ve egemenliği güçlendirme amacına yönelik olduğu söylenebilir? Bir, Kıbrıs adasının fethedilmesi kesinlikle bölgedeki Akdeniz'deki egemenliğin korunması ve ticareti canlandırmayla da ilgili diyebiliriz. Don Volga Kanal Projesi kesinlikle egemenliği güçlendirmek ve İpek ticaretini canlandırmakla alakalı. Süveyş Kanalı da baharat ticareti, Akdeniz ticaretiyle alakalıydı arkadaşlar. Sorunun cevabı burada D şıkkıdır.